Herkese iyi akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Merhabalar. Yeni bir videoda sizlerle beraberim. Sevgili arkadaşlar, almış olduğumuz dünkü kartların aynısı Mega, Milyoner, her yönde kazan ve 30'a katla kartlarımız mevcut. Bu kartlarda büyük ödülleri arayacağız ama her yönde kazan çok boş çıkıyor. Biliyorsunuz ve izliyorsunuz. Gerçi bana belki denk geliyor. Diğer arkadaşları bilemiyorum. Yayına başlamadan önce kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Yine ilk kartımız 30'a katlı olsun. Şansımız bol olsun. Bonus kısımlarımızı kazıdık ve boş. Arayacağımız şanslı numaralar 23, 14, 8, 15 ve 28. 4, 32, 47, 19, 16, 14, 30 TL ile başladık. 18, 41, 42, 3, 22 ve 46. Bu kartımızda 14 ile 30 TL ödülümüz var arkadaşlar. Bir adet daha deneyelim. Bonus, bonus arıyoruz ama bonuslarda para sembolünü bulamıyoruz. 21, 22, 40, 12 ve 41'i arayacağız bu seferde. 7, 36, 17, 34, 19, 4, 38, 24, 29, 26, 33 ve 3 sevgili arkadaşlar. Bu kartımız boş. Geçelim milyonere. Milyonerde bakalım ödül nasıl olacak? 4, 11, 32, 34 ve 3'ü arayacağız bu kartımızda. 43, 13, 2, 42, 44, 5, 30, 36, 1, 37, 10, 35, 46, 18 ve 47. Maalesef bu kartımızda da ödül yok arkadaşlar. Bir adet daha deneyelim.
7, 46, 9, 48 ve 20 şanslı numaralar. Şuradan açalım. 34, 2, 23, 17, 16, 18. Bakar mısınız arkadaşlar? Yani 29, 30, 37, 15, 15, 16, 17, 18. O da güzel. 11, 31, 38, 41 ve son rakam 10 arkadaşlar. Her yönde kazanla açalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, her yönde kazanda maalesef biz kazanamıyoruz. Gördüğünüz üzere boş kart. Ya da bize denk gelmiyor. 30'a katla da bonuslar boş. 43, 23, 49, 28 ve 14 arayacağımız derken 60 TL'miz var arkadaşlar. 34, 11, 25, 46, 6, 7, 33, 41, 37, 12 ve 15. Çarpı 2 60 TL ödülümüz var bu kartımızda. Bonus kısmı yine boş. Arayacağımız şanslı numaralar 14, 41, 16, 25 ve 28. 18, 42, 19, 38, 26, 23, 37, 32, 46, 29, 15 ve 39. Kartımız boş sevgili arkadaşlar. 30'a katla son kartı artık. Yani bu kadarını da pes yani. İnanılır gibi değil. 43, 23, 48, 13 ve 34. Şanslı numaraları arayalım. 1, 36, 40, 49, 17, 25, 44, 3, 29, 39, 18 ve 46. Yani düşünün, şurada 44'te bu rakam var ama bizdeki farklı. Milyonerle devam edelim. 44, 10, 5, 30 ve 42 arayacağız. 1, 21, 47, 12, 15, 49, 37, 38, 48, 17. 5'te 50 TL'miz var. 40, 45, 33 ve 24 sevgili arkadaşlar. 5 ile 50 TL ödülümüz bu kartımızda. Gecenin son kartı Mega. Bonuslarımızı açalım. Bonus oyunlarımız boş. Arayacağımız şanslı numaralar 2, 28, 3, 19, 25 ve 26. 9, 13, 26 dedim herhalde. 25 6'ymış, özür dilerim. 20, 26, 30, 8, 11, 20, 14, 1, 27, 12, 15, 23, 7, 22, 17, 27, 28, 400 TL bu kartımızda. 12 ve 4 sevgili arkadaşlar. Bu kartımızda da 28 ile 400 TL ödül kazandık. Bakalım nelerimiz var bugün, ne kazandık. 400 bu kartımızda, 50 bu kartta, 450, 60 bu kartta, 510 ve bu kartta 30, 540 TL zararsız kapattık arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Bu tür şeylerde sizin desteğinize ihtiyacımız var. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar Allah'a emanet olun. Sevdiklerinizi güzel günler geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın. Bizde kalın.